Merhaba sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bilim Kurulu'nda konuşulanlar sızdı. Sokağa çıkma dahil 4 kısıtlama gündemde. Artan vakalar sonrası toplanan Koronavirüs Bilim Kurulu'nda konuşulanlar netleşti. Buna göre eğlence mekanları ve kıraathanelerin kapatılması, restoranların paket servise geçmesi, okul tatilinin uzatılması ve bazı şehirlerde kısmi sokağa çıkma yasağı gündeme geldi. Kurulun bu tavsiyeleri yarın Bakanlar Kurulu'nda görüşülerek karara bağlanacak. Bilim Kurulu üyeleri Bakanlık Bilkent yerleşkesinde düzenlenen toplantıya video konferans yöntemiyle katıldı. Vaka artışı ve hastaların durumu ele alındığı toplantıda tanı ve tedavi konusunda dünyadaki ve Türkiye'deki aşı çalışmaları değerlendirilip yeni önlemler görüşüldü. Bu toplantıda ayrıca vaka artışıyla gündeme gelen kısıtlamalar da konuşulurdu. Gazeteci Candaş Tolga Işık'ın haberine göre Koronavirüs Bilim Kurulu bugünkü toplantısında 4 yeni tavsiye kararı aldı. Bu tavsiyeler eğlence mekanları ve kıraathanelerin kapatılması, restoranların paket servise geçilmesi, okul tatilinin uzatılması ve bazı şehirlerde kısmi sokağa çıkma yasağı. Tavsiye kararı alan Bilim Kurulu'nun kararı yarın toplanacak Bakanlar Kurulu toplantısında karara bağlanarak duyurulacak sevgili izleyiciler. Yığılmaları engellemek için sınırlı sokağa çıkma yasağı getirilecek sevgili izleyiciler. Yarın Bakanlar Kurulu'nun değerlendireceği önerilerle ilgili iki detay var. 1. Restoranların tamamen paket servise geçmesi ya da HES koduyla sınırlı müşteri alması. 2. Uzun sokağa çıkma yasakları öncesi ve sonrası yığılmaya neden olduğu için bazı yerlerde sınırlı sokağa çıkma yasağı dedi. Bakan Koca kabineye sunum yapacak. Yarın toplanacak olan Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında koronavirüs ile mücadele kapsamında yapılan çalışmalar değerlendirilmesi ve gelinen son durumun ele alınması bekleniyor. Bakan Koca'nın sunum yapması öngörülen toplantıda yeni tedbirler alınıp alınmayacağı da gündeme gelecek sevgili izleyiciler. Bilim Kurulu üyesi sert tedbiriyle işaret etmişti. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü artan vaka sayılarının ve alınması beklenen tedbirlerle ilgili vaka sayılarında artışlar devam ediyor. Daha da artarsa elbette bazı kısıtlamalar ve bazı sınırlamalar gelecektir dedi. Bu süreçle ilgili alınması gereken tedbirler konusunda tüm adımların yapılması gereken tedbirleri hızlandırdıklarını ifade eden Özlü, Tavsiyelerin zamanlanması, kapsaması, dozajı kamu yönetiminin elinde. Özellikle büyük şehirlerde, hastanelerde vatandaşlar test için yoğun kuyruklar oluşturuyor. Yoğun bakım yataklarında ağır vaka sayılar ciddi artıyor. Böyle giderse ciddi sorunlar yaşanır şeklinde konuşmuştu sevgili izleyiciler. Konuyla ilgili ayrıntılar geldikçe siz değerli izleyicilerimize aktaracağız sevgili izleyiciler. Lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve beğenme tuşuna da basmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.